Kel var ya üçüncü golü atan. Hayran kaldım.
Kel.
Hollandalı. Ne o kel adı ne onun?
Kel.
Cerny mi? Ne onun adı? Üç, ne onun adı abi şimdi? O, hatır, onun maçı seyredenler hepsi hatırlayacak ya. Üçüncü golü atan adamın adı ne? Kel kafalı Hollandalı.
Ne adı ne? Çerli mi?
Hollandalı.
<laughs> Ser, Serni.
Hollandalı. Cerny Hollandalı biliyorum.
Çekmiş hocam.
Çek mi? Bir salladım onu da. Hol Nereden o?
<laughs> Ama kel diyemezsin hocam adama ya.
Kim Hollandalı dedi ya? Willy Hollandalı dedi bana.
Kel dedi. Kel.
Hayır, insanlar hani izleyici hatırlasın diye söylüyorum.
E bu arada adam kel değil, saçlarını kazıtıyor sadece yani.
Ha, saçları kısa, kısa yani.
Hani.
Adama hayran kaldım ya. Bak niye ne diyorum hep? Aç adam alacaksın, aç. Aç. İhtiyacı olan. Anladın mı? Savaşan adam alacaksın. Artık parayı kazanmış, rahata geçmiş, makaraya geçmiş. Almayacaksın öyle oyuncu.
Hocam Wolfsburg'dan kiralık gelmiş Rangers'a.
Vallahi ben bayıldım. Müthiş oyuncu. Tam bir sekiz.
Hmm.
Şimdi de adam yedi kenar falandır ha. Orada çıkar ortaya. Ben tam sekiz diyorum ya.
Kanat oyuncusu.
Bana göre sekiz.
Hı, öyle söyle.
Bana göre sekiz. Tam bir sekiz.